Direkt hukuk yoluyla işini halletmek yerine
Adil Efe isimli mal sürücünün adresine okulunu vesaire bulana para ödülü vereceğim. Oha anasını satayım. Herifteki şizofreni şeyine bak. Bir kişi de beğenmiş bunu.
Discord
İyi ki internette oluyor. Mesela şu an o abuk subuk yorumları, Sokrates'e falan öyle laf sokanlar falan mesela, aklınca trollük yapanlar falan mesela şu an karşımda olsun. Direkt hani böyle iki adımda gidebileceğim bir yerde olsun, direkt giderim kafasına sıkarım yani.
İşte Sokrates'e laf söylediği için iki adım yerde olursa gider kafasına sıkarım diyor. Hani bunları da ihbar olarak verelim de hani bu psikopatın ne olduğunu görmek için.
Ya bilmiyorum, bu iyi bir şey değil. Yani bu belli bir yerde patlayacak ama el altından yapmak lazım. Bilmiyorum yani.
Bir yerde de patlayacak diyor yani. Bir yerde patlayacak bu. Kesin bu bir yerde patlayacak. İyi bir şey değil. Bunda iyi bir şey olmadığını kabul ediyor.
Sıkılması gereken çok kişi var yani. Çünkü bu orospu çocukluğunu böyle böyle bitireceğiz. Sadece bilimsel olarak fikirsel çatışmayla bitmeyecek yani, bu belli.
İşte adımı ifşa edersen falan demiş. Biz şimdi önce bundan başlayalım, sonra devamı gelecek bunun. Bu arada bunlar suç bu arada. Bu söyledikleri suç. Onu söyleyeyim de yani resmen suç. Şimdi bunu da yayınlıyorum ki hani yarın öbürsü gün birinde bir şey olduğu zaman suçlunun kim olduğunu bilsinler diye. Hadi bakalım.
Ciddi yani kafana bile sıkabilirim. Bak bunu da söylüyorum. Mesela sinirlendir beni. Yanımda olma sakın. Direkt kafana sıkarım seni. Veya gözüne çatalı sokarım, gözünü çıkartırım mesela seni.
Bu adam ne kadar psikopat olduğunu gösteriyor.
Orospu çocuğu.
<laughs> Dur bir dakika. Şöyle bir daha seyredebilir miyiz? <laughs> Ya diyor ki adam yanımda olsa kafana sıkarım diyor ya. Bunu söylemek için bir insan şizofren olması lazım ya. Beni kızdır beni diyor. Yanımda ol kafana sıkarım diyor. Niye sen sorunları var bu adamın. Dedi olduğu anlaşılıyor. Dediği her şeyi yapamaz. Ya yapamaz zaten. Bu da onu söylüyor zaten.
Yani böyle oğlum psikiyatri çok ciddi bir şey lan. Öyle fal bakmakla psikiyatri teşhisi mi olur lan? Bir şey benzetiyor bir şey mesela. Bak bu böyle Wikipedia böyle yazıyor demek ki ben şey gibi burada yazıp hani
Psikiyatrik teşhisin konulmasını anlatıyor herhalde.
midem ağrıyor, sebebi ne ola ki? Google cevap veriyor. Bağırsak kanseri. Geçmiş olsun. Allah rahmet ne? Bağırsak kanseri oldu diye alıyorsun. İnsanların birçoğu şizofrendir arkadaşlar. Farkında değildir.
İnsanların birçoğu şizofrenmiş, farkında değillermiş. Şimdi az önce diyordu ki arkadaş birine psikiyatrik bir teşhis koyabilmek için yani böyle internette olmaz bu iş. Hani bu önemli bir ciddi bir mesele. Sonra diyor ki insanlar çoğu şizofrendir. Yani insanlar hepsine şu an şey koydu. Kendisi koydu. Şizofren işte ya. Yansıtma yapıyor şu an Şizolof demiş. Aynen yansıtma yapıyor şu anda.
Bazıları da teşhisidir neyse.
Bunları demiş. Ne anlatıyorsun kardeş demiş dahi filozof da. O da üslup ne kadar önemli bir şey değil mi? Lan SG yani Street şizofren demiş dahi filozof. Bak kendisi karşıdaki hemen şizofren diyor. Şizofren belirtileri de var sende çünkü. Bak o da kendisi de başkası şizofren belirtisi koyuyor. Bu arada. Eskiden canını yaktığım kişilerden biri her zamanki gibi kahpeci anonim takılarak arkamdan konuşuyormuş. Kendisi anonim takılmıyor mu? Ya büyük ihtimalle bu adamın narsist kişilik bozukluğuyla beraber şeyin dediği gibi, bu videoyu yapan dediği gibi paranoid şizofren olma ihtimali çok yüksek. Bu şekilde övüyor olması. Kaldı ki yani işte takıntı haline getiriyor olması bazı şeyleri, o da çok önemli. Mesela biz işte burada oturup Scorpio'yla bunun yaptığı videolara cevap veriyoruz. Bu gidiyor işte üniversiteleri tarıyor. Scorpio bulacağım lan ben falan diye liste yapmışlar böyle üye liste, tam liste falan liste çıkartmışlar. Kimler var kimler yok. İşte şüpheliler kimler falan bilmem ne. Takıntı. Bu arada sadece burada değil. Yani sadece bundan bahsetmiyorum. Birçok takıntısı var. Takıntılı bir karakter, bir kişilik belli zaten. Bu da şizofreni gösteren etkilerden bir tanesi. Bu ay olayı var. Dur bakalım bak.
Değil. Hani çok sanki çok veri var da ben inanmıyorum değil yani hani.
Ciddi ciddi 4 kilobaytta Ay'a gidilir mi falan demiş. Yani bu tür tartışmalar gelmiyor zaten.
rezil ortamında da neden
Amacı o. Bak şimdi var, bu çok güzel demiş. RAM işlemci adamların önünde sadece sayı parametreleri var. Yüksek işlem gücüne sahip işlemciye ihtiyaç yok. Yani Super Mario mesela yüksek RAM isteyebilecek bir oyun. Yani 4 kilobayta göre. Ona ihtiyacı yok ki zaten. Benim yalan konuştuğumu ispat eden herhangi biri olmadı demiş. Bak bu bile çok büyük bir şizofren. <laughs> Adam değilsin dahi demiş birisi. Anana sor adamlığımı anlatır sana demiş.
ve tam bilgiye erişmeden kişilerin yorumlarını bozup şizofren
Ya bu sokak ağzı abi yani şimdi.
Ya tabii canım, serseriyim dese daha iyi. Bir insan her şeyin bilimle açıklanabileceğine inanıyor ve bilimin her zaman gerçeği ortaya koyduğunu düşünüyorsa bu durumda bilim onun için bir din haline gelmiştir. Fakat vermiş olduğum bu örnekte ne gibi bir algı söz konusu? Fosillerden kanser teşhis etme olayı yeni bir şey değil. Evrim ağacı gibi bilgi pazarlayan kanallardan ziyade akademik makalelerden referans gösterebilirsin. Karşıma yine ayakları yapmak yerine bizzat algı yapıldığını düşündüğün makalelere eleştiriler yapmadığı sürece burada kendi mülklerine algı yapan sen olacaksın demiş. Dahi gel göstereyim. Ayağını sokarım ama bir tarafına gösterdikten sonra görürsün ayak yapan kimmiş, kabul mü?
Saat 12.
Hemen şimdi gel, gelmezsen ağır söverim. Salak olmanın yanında bir de karaktersiz olduğun için demiş. Ortak bir bak şurada yüksek ego durumu. Bunu çok önemli bir sebeplerden bir tanesi. Cinayet işleme ve intihar eğilimi düşük. Cinayet işleme ve intihar eğilimi. Yani kafana sıkarım falan diyor. Yani normal bir insan böyle bir şey söyler mi ya? Yani çok fazla mesela, çok fazla kafada kurma.
Abi
Aniden saldırgan ya da yumuşak kalpli olma. Yani aniden saldırgan ya da yumuşak kalpli olabiliyor. Komplo teorilerine, komplolara fazla inanma. Ki bak bu apaçık bir şey bir şekilde gösteriyor ki bu herif de var ya paranoid şizofreni, çünkü komplo teorileri, yani bilimin komple komplo teorisi olduğunu söylüyor herif. Hatırlıyor musunuz? Şizofrenide şöyle bir sorusu var. Şimdi egosunu kırdığınız anda biz bu herifin egosunu kırdık. Hem de iki kere. Ve bilmeden yaptık bunu. Birincisinde ben gittim yüz yüze konuştum. Bu herifin bir bok bilmediğini ispatladım suratında. Benim karşıma hiçbir şey söyleyemedi. Sonra bir haftadan sonra yayın çekti. Efendim ben bunları zaten biliyordum dedi. E biliyorsa benim karşıma niye söyleyemedi? Çıktık karşısına hiçbir şey söyleyemedi. Aa sen böyle mi diyorsun dedi. Orada bir egosunu kırdık bunun. Sonra bu gitti bir video çekti. Biz de gittik o video yayın çektik, cevap çektik. Bir kere daha kırdık herifin egosunu. Anladınız mı? Biz bu herife iki kere egosunu kırdık. Yani şizofren olduğunu bilmeyerek. Dedik yani çünkü saçmalıyorsun. Bir şizofrene karşı yapabileceğiniz en büyük hata adamın egosunu kırmak çok büyük bir hata arkadaşlar. Kendi egosunu tatmin etme amacı var. Yani şimdi bir şizofren ego tatminiyle beslenen bir adamdır. İnsanlara hadi gel hemen gel karşıma çık. Ya sen kimsin lan, hemen gel karşıma çık. Yani adamın işi var gücü var. Hemen gel karşıma çık. Gel bakalım Discord'da falan bilmem ne. Hem egosunu tatmin etmek istiyor. Hem de eğer olur da egosu kırılırsa bunun herkes tarafından bilinmemesini istiyor. Yani bu Discord bunun yüzden var. Şimdi Discord canlı yayına gelsene. Gel canlı yayına biz senin orada egonu kıralım. İşte o büyük bir darbe, anladın mı? Görülen bir şey. Aslında normalde normal bir insan bilgiye nasıl erişir? Bir okuyarak, değil mi? Öğrenerek, araştırarak bilgiye erişir. Şimdi şizofren bilgiye erişmesi için bu aşamalardan geçmediği halde bilginin en iyisinin enerjisinde olduğu. Bu bilgi illa müsbet bilgi olması gerekmiyor. Din bilgisi de olabilir. Ya da ne bileyim Allah vergisi bir şey de olabilir. Ya da kendisi böyle bir şey de görüyor olabilir. Bu tür birçok durum var.
Sonradan konuyu açanlara büyük ihtimalle ben onu çağırdım o gelmedi diyecek.
Yani bizde kanıtları var. Biz dedik pazartesi günü gel canlı yayına çıkalım.
Kendisinin
Evet. Şunu gösterelim. Yani sadece komplo teorileri yok. Mesela düşük öfke kontrolü. Kafana sıkarım.
Dini, metafizik, felsefi uğraşlar. Kendini herkesten üstün görme, çok fazla kafada kurma ki bunu görüyoruz şu anda. Aniden saldırgan ya da yumuşak kalpli olma. Yine o komplo teorilerine, komplolara fazla inanma. İnsanların niyetlerini genellikle yanlış yorumlama, kendine ve başkalarına doğaüstü gayesellik atfetme, tutarlı ama mantıksız inançlara sahip olma, erkek olma erkeklerde daha sık görülür. Tartışmacıdırlar, herkesten üstünmüş gibi davranırlar ki bu çok fazla var. Fazla duygusal yoğunluk, sevdiklerine karşı ilgi, sevmedikleri ise öfke patlamaları, ağlama krizleri, düşüncelerine sıkı sıkı bağlı olma durumundan ötürü karşı çıkanlara karşı saldırgan tutum. Şu an mesela bize yapmaya çalıştığı bu. Genellikle şizofren olduğunu inkar etme veya saklama çabası, yüksek ego durumu, birilerinin sürekli kendini gözlemlediğini ve kendisine zarar vermek istediğini düşünmesi ki bu çok sıklıkla var. Gerçekte olmayan düşünceleri, inançları başka kişilere söyleyerek lider olma arzusu, kendileri doğaüstü, olağanüstü ve öz olarak görmeye meyilli, daha düşük kötülük, daha çok kötülük, düşmanlık görme ve büyüklük sanrıları dışarıdan normal gözükür davranışlar gerileme azdır. Çünkü bilişsel ruhsal beceriler diğer türlere göre korunmuş biçimdedir demiş buradaki verilere göre.
Şizofren olma ihtimalini